Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk Coşkun abi, iyi haftalar.
İyi haftalar olsun. Galatasaray'ın transfer çalışmaları devam ediyor yoğun bir şekilde. Her ne kadar Avrupa treni kaçsa da Türkiye için çalışmaları sürüyor. Neler söyleyeceksin?
Osimhen transferi sonrası zaten Galatasaray devamını getirmek durumundaydı. Evet, Avrupa'ya yetişmedi ama cumartesi günü Florya'da bir toplantı gerçekleşti. Okan Hoca, İbrahim Hatipoğlu, Cenk Ergün, Ayhan Akman. Şunu söyleyebiliriz, hem sol tarafı hem sağ tarafı iki takviye. İsimler de zaten dün akşam itibariyle medyaya düştü diyelim. Zalewski ve Ebimbe. Ben de bu yayını biraz çekme sebebim Zalewski'deki son durumu, Ebimbe'deki son durumu özetlemek ve Galatasaray'ı nasıl bir formasyon bekliyor. Okan Hoca'nın kısa vadeli planı, uzun vadeli planı. Çünkü dün bir de Florya'da tesislerde Esenler Erokspor'la bir hazırlık maçı oynandı. Hangi formasyon denendi? Biraz Galatasaray'ın fotoğrafını çekelim.
Bu arada Esenler maçı kaç kaç bitti Mehmet?
sekiz üç, on bir üç diyenler de var ama.
<laughs> Evet, öyle bir sıkıntı oldu. Mehmet, transferle devam edelim istersen. Öncelikle merak ettiğim bir konu var. Kostic neden olmadı?
Kostic Galatasaray'ın gündemine geldi ama Coşkun abi senle beraberdik geçen hafta. Ben burada Kostic yazılıyor ama bendeki isim McKennie demiştim. Hakikaten de Galatasaray'ın mesai harcadığı isim McKennie'ydi. Kostic neden olmadı Galatasaray'da? Sağlık durumundan dolayı bir olumsuz rapor vardı sağlık heyetinin Galatasaraylı profesyonellere. Galatasaray bu yüzden transferi üstelemedi, irdelemedi, mali koşullarını zorlamadı. Ama tabii ki bu bir tercih meselesidir. Zamanında Galatasaray Gomis transferinde böyle mesafeli yaklaştı. O Gomis golleriyle Galatasaray'ı şampiyon yaptı. O sağlık heyeti Yener İnce isim de verelim. Falcao transfer edilmemesi yönünde rapor verdi. Falcao transfer edildi. Fatura ortada. Yani Galatasaray sağlık heyetinin bu anlamda bazen bazı transferlerde çekinceleri olabiliyor. Kostic de böyle bir isimdi. Galatasaray riske girmedi. Fenerbahçe riske girdi ama riske değer bir oyuncu mu? Fikrimi soruyorsan bence değer bir oyuncu. Neticede temiz bir sol ayağı var. Ortalarıyla El Nesri, Dzeko'yu besleyebilir. Galatasaray'da da olsaydı Osimhen'le Icardi'yi besleyebilirdi ama tekrardan ben bu kararı saygı duyuyorum. Sonuçta Galatasaray oyuncunun sağlık durumunu güvenmediği için bu transfere girmedi ve geçen hafta te- tekrarlayayım. Juventus'la ilgili mesai tamamen McKennie üzerineydi ama bir finale ulaşmadı. Sonrasında programın başında belirttim. Cumartesi günkü toplantı gerçekleşti ve George Gardi, Osimhen'i Galatasaray'a getiren isim. Hatta Galatasaray'a Roma'dan da Zaniolo'yu getirmişti. Roma'da sözleşmesini uzatmayan, sözleşmesinin bitmesine bir yıl kalan yirmi iki yaşındaki Polonyalı oyuncu. Polonyalı Ferdi Kadıoğlu desem yeridir. Driplingi, top sürme özelliği, ön tarafa gitme isteği ve çok formasyonda oynaması. üç beş ikide iki tarafta oynar. İşte dörtlü de keza oynar. Ters kanatta oynar. Ferdi gibi bakarsak birebir özellikleri ve Polonya milli takımında aktif oyuncusu. Hatta Polonya milli takımıyla ülkemize, bize de gol atmıştı bir milli maçta Avrupa Şampiyonası öncesi.
Hı hı. Ama bir yandan da İtalyan basından olumsuz haberler geliyor Mehmet.
Galatasaray tarafından da bu sabah itibariyle, pazartesi sabahı itibariyle Zalewski ile ilgili gayet pozitif yönde Olumlu yönde gelişmeler olduğu konusunda haberler alıyoruz. beş altı milyon euroluk bonservis Galatasaray'ın sözleşmesinde bir yıl kalan oyuncu için gayet ödeyebileceği rakamlar. Çift taneli bir bonservisten bahsetmiyoruz. Artı oyuncu çok yönlü bir oyuncu. Okan Hoca'nın istediği tanıma birebir uyuyor. Yani sistemde elinizi güçlendirir. üç dört üçte oynarsınız, üç beş ikide oynarsınız, dört dört ikide oynarsınız, dört dört bir birde oynarsınız. Burada nedir? Jakobs'un önünde gayet kullanabilirsiniz Zalewski'yi. Ben Zalewski transferinde Galatasaray'ın bitirmeye yakın olduğunu düşünüyorum ama diğer isim Ebimbe, orada biraz daha negatif bir hava olduğunu söyleyebilirim.
Klasik taraftar soru soracağım. Kerem'in boşluğunu doldurur mu Zalewski?
Hayır, orada Kerem'in boşluğunu kim dolduracak? Osimhen dolduracak. Nasıl? Galatasaray'da gol yükünü Icardi'den sonra genelde Kerem, Barış Alper, Mertens paylaşıyordu. Artık Icardi, Osimhen çekecek o gol yükünü. Sizin onlara daha çok besleme yapmanız gerek. Burada Zalewski biraz daha asist özelliğini, Kerem daha tabela yapan bir oyuncuydu. dört dört bir bir birazdan formasyona değiniriz ama hani Galatasaray Zalewski'yi istiyor ve transfer içinde şu an olumlu bir hava olduğunu söyleyebilirim. Ebimbe de diğer taraf için düşünülen isimdi. O da çok yönlü bir oyuncu ama Zalewski'den farkı, Zalewski'yi biraz kenarda düşünüyoruz. Ebimbe merkezi tamamlayabilen bir oyuncu. Nedir? Açalım. Yani üç beş iki oynadığınız zaman Torreira ve Gabriel Sara'yı orta sahada tamamlayacak bir üçüncü orta saha profiline de sahip oyuncu. Hatta sağ tarafta oynayabilir ama tekrarlayalım. Bu yaz transfer döneminde Napoli'ye transferi gerçekleşmedi. Biraz Frankfurt'ta şu an için sorunlu bir profile dönüştü. Ama ne olursa olsun yirmi üç yaşında Kamerun asıllı Fransız oyuncudan alt yaş kategorilerinde Fransa milli takımında oynadığını da biliyorum. Bu oyuncu için doğal olarak beklenti çift taneli bonservis. Yani Galatasaray Zalewski'yi bonservisiyle almaya çalışıyor. Ebimbe olursa kiralık olur ama tekrarlayayım. Bendeki pazartesi günü öğle saatlerindeki istihbarat Zalewski pozitif, Ebimbe negatif ama bir uğraş var. İşin teori pratik kısmı ne kadar gerçeğe dönüşecek görüşeceğiz. Galatasaray'ın on üç yabancısı vardı. Yusuf Demir biraz artı bir yabancı gibi düşünülüyor. İki takviye yapmak istiyor Galatasaray Süper Lig için bile olsa. Bu transferleri yaparsa Osimhen'li Icardi'li sistem aktif edilebilir. Yani yoksa Galatasaray'ın kolay değil. Şu an gayet taraftarda bir üç beş iki beklentisi var Coşkun abi. İstersen Okan Hoca'nın kafasındaki formasyona da bu olası transferlerle geçelim.
E Sen zaten konuyu açtın ama benim en çok merak ettiğim konulardan bir tanesi Yusuf Demir mevzusu.
Doğru.
Ne olacak Yusuf Demir?
Yusuf Ryan Kent'e benzeyebilir. Nedir açalım. Galatasaray hem Zalewski'yi hem Ebimbe'yi transfer ettiği durumda on dört yabancı on beşe çıkıyor. Yusuf Demir boşa çıkıyor Süper Lig için ama burada Ryan Kent nasıl geçen sezon Fenerbahçe'nin Süper Lig için listesinde yoktu ama Avrupa Konferans Ligi sanırım Olympiakos'a karşı da hatta kadrodaydı. Benzeri sekiz tane Avrupa Ligi maçında Yusuf Demir kadroda olup Süper Lig trenini kaçırabilir. Evet, taraftar çok istekli, çok heyecanlı. Aslında Yusuf'tan da umudu kesmiş değiller. Bu güzel. Genelde çünkü bizler oyuncu harcamaya daha meyilli bir kitleyiz. Yusuf iyi bir kamp geçirdi. Daha fazla süre alabilirdi ama şu aşamada Galatasaray'ın biraz da sistemi işletecek. Zalewski ile Ebimbe gibi iki oyuncuyu alıyorsanız Yusuf'tan vazgeçme hakkını size veriyorum ben.
Taraftar heyecanlı derken heyecan duyduğu konulardan bir tanesi de Osimhen'i izlemek.
Doğru.
Ama galiba önümüzdeki iki maçtan birinde izleyemeyecekler.
Onu hatırlatalım. Cumartesi günkü Rize Spor maçı Batshuayi, Osimhen, bu ikiliyi birlikte göreceğimizi çok düşünmüyorum ama Osimhen sahada olacak. Ama ilk on bir ama maçın ikinci yarısı. Erteleme maçı var sonrasında Salı günü Gaziantep'le Kadıköy'deki derbi öncesi. Osimhen olmayacak çünkü erteleme maçı ertelendiği sırada Osimhen Galatasaray kadrosunda değildi. Onu belirtmek gerek, orada biraz Galatasaray kadro mühendisliğine kafa yoracak. Derbide ama Osimhen muhakkak olacak. Buradan hemen formasyona geçeyim. Bu çok soruluyor.
Tabii.
Hatta iki detay da açıklayayım. Jakobs sürekli üç beş ikide Abdülkerim yerine, Abdülkerim sezonu kötü başladığı için sol stoper yazılıyor. Böyle bir düşünce yok. Jakobs çok net şekilde sol kenar bek olacak, sol bek olacak. dört dört iki oynarsınız. Jakobs Zalewski kanadıyla sol kanadı oluşturursunuz ama onun dışındaki formasyonda Jakobs'un yeri her zaman kenar, kanat. Orada da Zalewski ile rotasyona gidebilir. Yani çok üçlü oynayacak Galatasaray. Jakobs sol stoper olacak. En azından Jakobs'un çok fazla deneyimi olmadığını, teknik heyetinde böyle bir düşüncesi olmadığını söyleyeyim. Esenler Erokspor'la bir hazırlık maçı oynandı. Yunus Akgün sağ bek, Eyüp Aydın stoper. Yani biraz da çok gerçeğe dönüşmeyecek denemeler. Galatasaray tamamen oyuncuların tempo bulması adına bu hazırlık maçını planladı. Şu an ben kısa vadede de Icardi dönene kadar Okan Hoca'nın sistem değiştireceğini, şöyle sistem açayım. Üçlü savunma ya da çift forvetli bir sistem olmaz diyorum. Ha dört iki üç bir değil, dört dört bir bir. Biraz sistemi yine dörtlü savunma, tek forvetli bir diziliş bekliyorum. Kısa vadede de Icardi gelene kadar muhtemelen Osimhen'i tek forvet görürüz. Batshuayi'yle arada değişim yaşarlar. Dörtlü savunmada sol bekte Jakobs'u bekliyorum kısa vadede ama Icardi döndükten sonra hele ki Zalewski ile Ebimbe gibi takviyeler de gerçekleşmiş olursa Galatasaray pekala üç beş iki de oynar, üç dört üç de oynar, üç dört bir iki de oynar. O biraz elinizdeki oyuncuların çok yönlü olmasıyla ilintili. Galatasaray'ın biraz tabii kayıpları oldu, nedir açalım. Zaha gitti, Kerem Aktürkoğlu gitti. Tete daha öncesinde gitmişti. Elinde dört iki üç bir formasyonunda Barış Alper Ziyech dışında isim yok. Hani Yunus Akgün'ün çok ben gerçekçi on bir oyuncusu olduğunu düşünmüyorum. Bazı şeyler değişmeli Galatasaray'da ama kısa vadede çok keskin değişim beklemiyorum. Üçlü savunma, çift forvet gibi. Tekrarlayayım, milli aradaki planlama da şu an bu yönde.
Milli ara demişken bu dönemdeki en çok konuşulan isimlerden bir tanesi Barış Alper Yılmaz. Onunla ilgili de bir haberin var galiba senin.
Kerem Aktürkoğlu Benfica'ya giderken Porto'nun da Barış Alper'e bilgisi oldu ama Galatasaray tarafı satmaya yanaşmadı. Tamamen düşünce Sacha Boey gibi. Avrupa'da Galatasaray formasıyla kendini gösterdiği anda, ki bunu bir kere bir Old Trafford'da United maçında yaptı. Direkt Galatasaray'a galibiyeti getirdi. Barış çok daha iyi rakamlara teklif getirecektir düşüncesi var. Oyuncunun da motivasyon kaybı oluşmaması adına ücretin iyi bir iyileştirme yapılacak. Hatta şunu da söyleyebilirim. Yerlilerde tavan ücret iki milyon euro. Yani yetmiş seksen milyon T L bandında bir rakamı ki Galatasaray'ın yabancı oyuncuları çok daha yüksek rakamlar oynuyor ama yerlilerde en fazla parayı bir milyon euro ile Kerem Demirbay alıyordu. Barış Alper'in transfer biter bitmez iç transferdeki ilk hamle olmasını, yeni ücretinde iki milyon euro olmasını bekliyorum. Bu yönde istihbaratlar aldım.
Masaya oturulacak başka oyuncular var mı Galatasaray'da?
Barış Alper sonrası muhakkak Nelsson olur. bir nokta üç milyon euro ücreti hem bir uzatma olur hem de ücretinde iyileştirme olur ki Kjaer sanırım Danimarka milli takımına veda etti. Daha uzun süre Danimarka milli takımının ana rotasyonunda olacak bir oyuncudan bahsediyoruz. Bir de tekrar bir önceki videoya döneyim. Cenk Ergün muhakkak onunla da yeni sözleşme yapılabileceği yönünde istihbaratlar almıştım ki kendi kaynaklarımdan da doğrulattım diyebilirim. Galatasaray iç transferinde de kulüp içine de belli bir planlamayla hareket edecek. Bunu anlıyorum.
Mehmet ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum Coşkun abi. Son bir hatırlatmada Osimhen formasını kazanan e, takipçimize, izleyicimize muhakkak bize mail yoluyla geri dönmesini bekliyoruz. Formasını çok bekletmek istemiyoruz.